Yiyen varsa anlatmak isteyen. Seninle başlayalım Melek.
Hiç beğenmedim.
Melek dedim ama ses gelmiyor.
Yani aynen.
Dur bakayım neden?
Ya balık sevmiyorum ben.
Hayda.
Ya bugün gerçekten bana hiç sevmediğim şeyler gelmiş.
Ya Melek Hanım bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten.
Sevdiğiniz bir iki yemek söyler misiniz?
Yemekte de yemek yemek için
Söylerim.
Hı hı.
geldiniz değil mi?
<laughs>
Tadı puanlamak için.
Evet.
Yani onu sevmiyorum, onu sevmiyorum, onu...
Hayır yedim ama bak tattım, tadına baktım.
Yandık biz.
Zaten balığı en olmayacak yerini yemeye çalıştınız.
Ama balığı
Farkında mısınız?
Neresini yedi göremedim ben.
<laughs>
Altını yiyor, burasını yemeye
çünkü bilmiyorum.
Evet.
çalışıyor.
Çünkü sevmiyorum, bilmiyorum.
Kaan Bey anladığı için orada lüfere şey yaptı yani.
Lütfen yemin ediyorum can çekişti.
Evet.
Gerçekten balık yani bilmiyorum, sevmiyorum.
Evet. Lüfere yapılmayacak. Yani şu anda
Hiç yemiyor musun?
Kılçık, ben kılçıktan dolayı balık yiyemiyorum. Korkuyorum.
Kılçıktan dolayı balık yiyemiyorsun, kara lahanayı sevmiyorsun, karidesle dokunmuyorsun,
Balık yiyemiyorum. Evet. Evet.
Mısır ekmeği
bardaktan dolayı
Neden
sevmiyor.
her yere
geldin?
Bardağı da kendi
dudağın
Neden geldim?
getirmiyor.
değiyor diyor
Yarışmak için
tabii
bardak.
geldim.
Yo, bence bardağını
bardak yok.
Hepimize kolay gelsin.
göstermek için geldin.
Alakası. Yarışmak için geldim.
Vallahi işimiz çok zor.
Bardağını göstermek için geldin.
Yarışmak için geldim.
Peki, <laughs> bir saniye Melek. Şimdi daha evvel balık yemişliğin var değil mi?
Ya mesela var hamsi mesela. Onu çok rahat yiyebiliyorum.
Okey, süper.
Kılçığı olmadığı için.
Şundan dolayı söyleyeceğim.
Kılç.
Olabilir canım, kılçık sevmiyordur. Şudur budur. Herkes her şeyi yemiyor zaten de. Bir balığın nasıl pişmesi gerektiğini biliyorsun değil mi?
Yani.
Yani bütün balık yedin mi hiç?
Evet.
Büyük levrekti, lüferdi.
Yemiyorum. Sadece yedim tek hamsi.
Allah.
Başka büyük balık yemiyorum.
Bir tek hamsi yiyorsun.
Bunlar kılçıklarından dolayı çünkü.
Küçük balık seviyorsun. Peki, sende nasıl bir his bıraktı? Tadı damağında güzel bir aroma, lezzet.
Tadı yok. Tadı güzel, beğendim. Gerçekten tadı güzel,
Güzel bir şey.
Teşekkür ederim Melek Hanım.
beğendim.
Ama
Tadını beğendim.
Balık güzel mi?
yemedim dedi. Yemediği şey güzel.
Hayır yedim. Şu an yedim. Mecbur yemek zorundayım çünkü.
Yemek zorunda programın gereği ya, o yüzden.
Yani hiç sevmedim, sevmiyorum, yiyemedim dediği şeyi beğenmesi
Yok, balık lezzetli
Hayır şu an
Yani
bulduğunu söyledi.
lezzetli buldum.
mesela bütün balıklarda suyunu
Gerçekten buldum.
Evet.
muhafaza etmesi,
Hı hı.
lezzeti.
aromalandırılması falan lezzeti önemlidir.
Evet.
Pişme derecesi
Ona göre puanını veririz. Evet.
Yok beğendim.
önemlidir. Beğendim. Peki salata nasıl?
Salatam yağsız.
Yağsız.
Zeytinyağı koydum ama çok
Evet salata yağsız.
Koydun mu?
koydum. O zaten şeylerde çıkıyordur.
Yağsız olmuş.
Dağıtmadan önce karıştırdıysan belki dibine çökmüş olabilir.
Salata yağsız.
Şey yaptın mı? Güzel harmanladın mı?
Harmanladım Zuhal Hanım. O zaten şeyde çıkacak.
Peki. Vallahi unutmuştun salatayı ya. Dua etmeli.
Melek Hanım, evet. Şimdi bardağa...
Gerçi boşluğuna gelmiş ama olsun. Gene de iyi oldu.
<laughs>
Sana yaradı. İlk günden yarışmacımızın eksik menüye girmesi istemezdik.
Yok kendim. Ben salatayı yağsız buldum sadece.
Peki. Seni dinleyelim Kaan.
Balık suyunu tutmuş.
Teşekkür ederim.
Lezzeti güzel.
Teşekkür ederim.
Bir tık da ben buğulama çok sevmediğim için ızgara ya da döküm tavada olsaydı benim daha çok hoşuma giderdi.
Hı hı. Evet.
Lüferin tam mevsimi şu anda. Salata yanında çok basit bir salata.
Teşekkür ederim.
Yani bunun yanına bir rokalı ya da peynirli daha böyle balığa yakışan aromatik bir lezzet olabilirdi.
Mevsim salata. Hı hı.
Ama ben balığı beğendim genel anlamda.
Çok teşekkür ederim.
Balığı beğendim.
Çok sağ olun.
Ne güzel.
Sen her şeyi beğenip sonradan ama beğenmedim ki diyorsun.
Bakın salatayı beğenmediğimi söyledim.
Aa.
Şimdi anladınız değil mi bunu?
Gayet güzel anladım.
Tamam, balığı beğendiğimi söyledim.
Yok, Ayşe Hanım
Bir önceki menü,
Puanlarken de ben bunu söylerim.
çok stresli gelmiş.
bir önceki yiyecekler üzerinden de ben
Evet, dolu.
Dolu dolu,
ilerliyorum.
Yarışmaya gelmiş ama.
kesinlikle yarışmaya gelmiş.
2024'ün ilk yarışması olduğu için olabilir.
Evet evet, kesinlikle dolu dolu.
Dolu dolu geliyoruz.
Evet.
Hızlı bir girizgah.
Tabii, aynen öyle.
2024'e geldik.
Kendime güvenmesem buraya gelmezdim.
Zaten hiçbirimiz kaybetmek için yarışmaya gelmedik ki
<laughs> Yani
Elbette,
yani.
kesinlikle.
elbette, elbette.
O yüzden konuşma hakkını senden alacak değilim.
İlla ki hepimiz kazanmaya geldik.
Ben fikirlerimi sunmak zorundayım.
Hak vermedim ki.
Ben fikirlerimi söylemek zorundayım.
Enteresan.
Yani siz fikirlerinizi söylerken
Dur bir saniye konuşsun.
Benim için de şu an söylemek istediğim, içimde kalmaması gereken şey şudur ki ilk başta evet, hoş, güzel deyip daha sonra ama şu da vardı diyerek bunu tersine çevirmem.
Buradaki ekip arkadaşları da gördü. Ben öyle demediğime eminim.
Evet.
Ve puanlamada da adaletli olacağıma da eminim. Bütün röportajlarımda da bunu söyledim.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de aynısını söyledim.
Adaletli zaten olursunuz. Ali ile böyle halay çekerek dışarı çıkacaksınız neredeyse.
Aa!
Yani ben sizin kadar Ali'yi ilk defa gördüm.
Niye Melek Hanım? Melek Hanım da aynı şekilde söyledi. Güzel beğendim, balığı sevmediğim halde
Ya arkadaş,
Ama o fark etmez.
tadını beğendim dedi.
O beni aşçı olarak gördü ya şu anda
Hayır, ben anlamadım. Ha evet, üstünüze
hayır,
bütün olarak devamlı
oynuyor.
alakası yok.
bütün hafta muhtemelen bu
Kesinlikle. Aynen öyle.
Kesinlikle, kesinlikle alakası yok.
olacak.
Bir, tuzsuz. İki, limon yatağında diyorsun, zerre kadar limonu yok.
Getirdim, tepsiyi getirdim Ayşe Hanım.
Ben servis olarak aynı şeyi söyledim.
Ne yapayım, tepsiyi mi yiyeceğim ben?
Allah Allah. Ben limon da getirdim, sıkmadınız.
Acaba o kelimeyi...
Limonu elinle getirdiğin için olabilir mi?
Ya hayır, ondan sonra değiştirttirdiniz.
İkincisinde sana ne kadar güvenebilirim?
Üç harfli kelimeler genelde
Oo, siz kimseye
Ama orada
tehlikelidir.
bir şey söyleyeceğim.
içeride kamera çekiyor.
Siz kimseye güvenmiyorsunuz ama farkında mısınız?
Kimseye diye çoğul konuşmayalım. Lütfen, şu an sizinle muhatabım, sizden bahsediyorum.
Hayır, masadaki kimse... Tamam, kimseye, hayır, herkese bir laf söylüyorsunuz geldiğinizden beri.
Herkese derken ben şu an Kaan Bey'le konuştum.
Başka hiçbir şey yok. Yani
Kaan Bey'le de zaten tek başıma değil, hem fikir olduğum arkadaşlarım da burada ses çıkarmıyorlarsa eğer yanlışım olmadığı içindir lütfen.
hayır, şu anda
Eğer yoksa müdahale edecek elbet bir insan olurdu burada. Derdi ki hayır Ayşe öyle değil böyle derdi.
bakın. Tamam Ayşe Hanım, şöyle bir şey söylüyorum.
Zaten müdahalemizi biz Kaan Bey'e yaptık.
Aynen.
Evet, siz yaptınız.
Çünkü konu Kaan Bey'le alakalı.
Zaten herkes bir şekilde yorumunu balığa da yemeğe de yapıyor.
Teşekkür.
Tamam mı?
Evet.
Ben bunun için sizden hepinizden teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Onda sorun yok. Ama şöyle bir şey var. Lezzetli olan ve denizin en güzel balığına lezzetsiz diyemezsiniz. Melek Hanım, Kaan Bey beğendi.
Ben derim.
Abi sen en lezzetli şeyi
Ben diyorum.
Ki sevmediğim halde beğendim, evet.
getirmişsin, masaya koymuşsun, en lezzetsiz şekilde sunmuşsun bana.
Öyle mi?
Nasıl öyle bir şey oluyor?
Evet, çünkü ne tuzu var bak, balık bir defa bol tuzla pişer.
Kesinlikle.
Tamam mı?
Nasıl bol tuzla pişer?
Bunu bayağı balığa, ete, et, balık.
Ben ilk defa duydum böyle bir şey.
İçini tuzlamamış diyor.
Şey gibi, karalahana çorbasına et koydu ya.
Aynen.
Aynı şekilde devam ediyoruz Ayşe Hanım.
Hı hı. Arkadaşım o zaman şöyle yapalım mı?
Tamam. Siz biraz sakin olun.
Ben sakinim.
Siz bence tansiyonunuz bile yükselmiş olabilir.
Aman Allah'ım, bir
Ben söyleyeyim size.
Olur mu? Şalgam içti,
limon.
Yok.
öyle bir şey olsa içmez.
Limonlu su sıkayım mı?
<laughs> Evet, lütfen rica ederim.
Ama limonu da eliyle sıkıyor.
Ama limonu da direkt ağzına sık istersen.
Evet.
Evet, öyle yapayım Zuhal Hanım.
Demin direkt getirdin ya.
Aynen öyle.
Ben de yorum yapabilir miyim?
Bir saniye dur, bitmedi.
Tabii ki Pınar Hanım.
Salatayı söylesin.
Ha, bitmedi.
Salatayı beğendim.
Sen salatayı beğen.
Salata tamamen bana uygun.
Ha, çok teşekkür ederim.
Ama balığı beğenmedin.
Hiç beğenmedim.
Allah Allah.
Lezzetsiz diyorsun.
Salatadan daha az yiyip balıktan daha çok yemiş.
Gerçekten ne tuzu var ne limonu.
Ama onu beğenip onu beğenmiyor.
Balık, bak balığın hepsi burada arkadaşım. Bak
Balığın zaten
Kafası o.
balığın hepsi burada.
kılçığı ve kafası
Bu kuyruğu, bu kafası.
Aynen, aynen hepsi burada.
Evet.
balığın yarısını yemişsiniz.
Ben balığın yarısını yemedim. Üst kısmını yedim. Onu da haklı yere yedim.
Yarısı işte o.
Tabii ki yiyeceğim. Alt tarafındaki limonla üst tarafındaki eşit miye bakmak zorundayım.
Evet.
Ayırmak zorundayım. Bakar mısın buraya?
O kendi gününü oynuyor.
Ya bir dakika. Kendi günümü oynamıyorum arkadaşım. Bak hep et
Kuyruğu o.
Ne var?
kenarı.
Ne var?
Kenarı et. Burayı istesem alırdım. Sen nasıl yersin bilmem.
En güzel yeridir.
Ben her yerden yerim balığı.
Bayrağın...
Tamam mı?
Benim annem mesela kafasını da yer balığın, sever.
Heh. Evet, biz de severiz.
Evet, ben de.
Yanakları yenir.
Ben de.
Ben balık
Evet.
Yanakları, kafası.
yedim mi ben kuyruk da yerim arkadaşım.
Ve şu anda
Bilmediğiniz şeye konuşmayın.
İsteyen yer. Bir saniye. Peki.
Ayşe Hanım, heh.
Evet söyle şimdi.
Ayşe Hanım, balığın kuyruğu yağlıdır. Yağ oraya Kaan Bey daha iyi bilir. Lüferin.
Evet, Kaan Bey biliyor.
Her şeyi bilir kişi olarak tayin ettiniz.
Yağ, hayır. Şey olarak söylüyorum ya, hayır kesinlikle. Şu an aşçı yani, anladınız mı? Ben sonuçta çalışan biriyim.
Evet.
Sabah 6'da gidiyorum, akşam 8'de eve geliyorum.
Kesinlikle.
Eşim yemek hazırlıyor.
Ben de tam zamanlı anneyim ve bir ev hanımıyım.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Kocan sigortanı
Ev hanımıyım.
Ama
yaptı mı?
Yaptı.
Ha aferin, tamam.
<laughs> balığın kuyruğu yağlıdır ve daha tatlı olur. Tadına bakmanızı öneriyorum.
Önermeyin.
Tamam.
Ben kafasından lezzet alamadım diye sana oy vereceğim diye
İster yer, ister yemez.
Teşekkür ediyorum. Yo, salatamı beğendiniz.
zorla kuyruğuna gitmek zorunda değilim.
Tamam.
Salataları beğendim. Ben balıktan bahsediyorum, salatadan değil.
Salata tamam, salatamı oy verirsiniz.
Evet.
Sıkıntı yok.
Hemen hemen sor. Beğendim, oy
Oy
Abi git Allah
vereceksin.
istiyor.
aşkına sen yedir.
<laughs>
Yemin ederim.
Açık ve seçik oy verin.
Pınar Hanım, siz söyleyin lütfen.
Sen söyle Pınar.
Şimdi ben
Ama çok güzel şeyler duyamayacaksın.
balık severim.
Zaten hiç duyma. Belki bala... Ha.
Yok.
Haftanın hatta en az 2 günü, 3 günü biz balık yeriz.
Hiç mi yok?
Ne güzel, bravo.
Severiz.
Çok güzel.
Bravo.
Çok
Evet.
Olması gereken.
severiz. Yani pişirmeyi de bilirim usulünü.
Balık yenir. Evet.
Lüfer de çok değerli bir balığımızdır. Ama ben şurada üzülerek söylüyorum, ziyan olmuş balık.
Teşekkür ediyorum. Evet. Niye?
Lezzet yok. Yani hiçbir lezzet yok.
Ziyan ol.
Şu lüfer balığına lezzetsiz mi diyorsunuz?
Evet, kesinlikle ben bu balığa lezzetsiz diyorum.
Gerçekten ben hani damak tadınızı çok... Zaten bir önceki yemeklerden de ben anlamıştım.
Damak tadımı hiç sorgulamayın.
Ben yorum yapmak istemiyorum Zuhal Hanım bu konuyla alakalı.
Peki dinleyelim o zaman.
Çünkü bu lüfere yapılacak değil.
Kabul etmem diyorsun.
Ha, evet. Öteki yeme böreğini söyle.
Biz lüfere laf
Tat yok, tuz
Lüfere demiyor.
etmedik ki.
yok.
Senin yaptığın lüferi diyorlar.
Biz lüfere demedik, sana dedik. Lüfere değil, seninle
Hayır, tamam.
Lüfere sözümüz yok.
Benim
lezzetine diyoruz.
Lüfere
Evet.
yaptığım lüfere yok.
saygımız sonsuz.
Siz lezzetini öldürmüşsünüz balığın.
Yeleğim de var. Saygılar.
Gerçekten siz lüferi benim yaptığım şekilde yemediğiniz için bilmiyorsunuz.
Ne yaptınız buna? Yani marine mi
İşte limon,
Nasıl
ettiniz? Ne
zeytinyağı yatağı.
marine ettiniz diye soruyorsunuz, değil mi?
yaptınız? Evet ama hiçbir lezzet yok. Ne tuz var, ne tat var.
Bir dinleyelim. Bir dinleyelim.
Ne asitik bir şey var ki
Arpacık soğan da koydum yanına.
Yok mu?
siz limon
Zaten asitik ne
Yok,
dediniz.
olabilir balıkta, ben anlamadım ya.
pişirmeden önce. Pişirmeden önce ne yaptınız demek istiyor bence.
Hem öncesi hem de limon yatağından
Pişirirken mi?
Tamam, getirdim tepsiyi.
bahsediyorlar ya kendileri.
O tepsinin altına
Zeytinyağı, limon.
Ya
dizmiş sadece.
He.
tepsiyi koyup
Hı.
Hiç asitik bir şey yok.
Limonları dizmiş, üstüne
limonlamış, zeytinyağını koymuş, tuzlamış
Hı.
lüferi koymuş.
üstten herhalde, değil mi?
Tuz
Aynen öyle.
Peki.
da yok, limon da yok.
Bir saniye.
Nasıl?
İçini tuzlaması gerek.
Allah Allah.
Bir Pınar'ı dinleyeyim.
Yatakmış, üstüne yatmış. O yüzden üst tarafta kaldığı için balık tadını alamamış alt taraftakilerin.
Hmm.
Yorganın içine mi gireymiş?
Bilemiyorum.
Büyük ihtimalle evet.
Üstüne de bir yatak yapsaydı.
Şiltede kaldı diyorsun.
Aynen.
Evet, bir yatakta yukarı yapacaktık.
Üstüne de bir yatak koysaydı belki.
Peki.
Yanlış yaptık. Ranza şeklinde balık yapacaktık.
Aynen. Okey, çok güzel.